Hepinize kocaman selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya Meral. Bu kanalda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizlerin daha mutlu, daha keyifli, daha doyurucu bir yaşam elde etmeniz için bir takım ipuçları veriyorum. Bugünkü konumuz elalem ne der çetesi. Evet, çete diyorum, yanlış <laughs> anlamadınız. Bizim dışımızdaki olan herkes aslında el alem oluyor, başkaları oluyor. Bunlar neler? Kendi aile üyelerimiz olabilir, sosyal çevremiz, öğretmenimiz, belki karşı cins, hemcinslerimiz, okul arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız. Bunların hepsine biz aslında el alem diyoruz. El alem ne der çetesi dememin sebebi ise ne? Biz aslında Türk toplumu olarak birazcık böyle el alem ne der, başkaları ne der diye yaşayan bir toplumuz. Birazcık bunun üstüne durmak istiyorum bugün. Bu konuyu konuşurken de kuşakları baz alarak birazcık bahsedeceğim size detaylarından. Kuşak dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? X, Y, Z kuşağı. Ondan öncesinde mesela sessiz nesil dediğimiz bir nesil var. Baby boomers'lar var. Ama bunları bir kenara bırakarak ben özellikle X, Y, Z kuşağı üzerinden gitmek istiyorum. Bir de alfa gen dediğimiz yeni jenerasyon var. Yani 2013'ten sonra doğanlar diyelim. Onları ise ayrıca işleyeceğiz. Umarım ilerleyen yıllarda onlar da bizi izleyip yine ilham alırlar. X kuşağı nedir? Mesela bilmeyenler için kısacık şöyle bir yaş aralıklarından da bahsedelim. X kuşağı 1965 ile 80 yılları arasında doğan kuşak demek. Y kuşağı 80 ve 95 yılı arasında doğan kuşak, milenyal kuşak da deniyor buna. Z kuşağı da 95 ile 2012 arasında. Yıllar arasında böyle değişiklikler olabilir. Kuşakları hiç kabul etmeyen bir takım yaklaşımlar da var, akademisyenler de var. İnsanları kuşaklara göre değerlendiremeyiz diyenler de var ama üzgünüm, özellikle pazarlama camiası yaptıkları her türlü çalışmayı bu kuşaklara ve bu kuşakların özelliklerine, ilgi alanlarına, tüketim alışkanlıklarına göre şekillendiriyorlar. Ben de şimdi bu el alem ne der çetesini ona göre anlatacağım size. Şimdi X kuşağı dediğimizde ne dedik? 1965 ve 80 yılları arasında doğan kuşak. Ya bu kuşağı ben birazcık da böyle çok acı çekmiş bir kuşak ya falan diyorum. Neden derseniz hep böyle kısıtlanmışlar. Bir takım kurallarla yaşamışlar. Hep böyle yapma, etme, onu yapma, şu saatte gel, bunu bilmem ne falan. Komşu ne der? Öğretmenin ne der? Bilmem kim ne der falan diye yaşamışlar ve hep böyle kısıtlanmış bir toplum. Ya bu nesil. Dolayısıyla birazcık bu taraftan bakmak gerekiyor. Bu nesil hep başkaları ne der diye yaşadığı için de örneğin 3+1 evde otururken o artı bir dediğimiz salon var ya, kocaman salonun kapısı çoğu zaman sadece misafirlere açılmış. Bazen hatta sadece bayramlarda açılmış misafir gelmediği zaman hep kapalı tutulmuş. Vitrinlerdeki yemek takımları hep temiz tutulmuş ama sadece özel günlerde misafir geldiğinde kullanılmış. Yani hayatın tadını çıkarmalarını gerektiren, ellerindeki olan neredeyse hiçbir imkanı kullanamamışlar. Bu nesil bir taraftan da Türkiye'nin bir takım böyle siyasi olaylarına şahit olmuş. Hep böyle engellenmiş. Bunu yaparsan bak başına bu gelir. Şu olursa bu olur diye yetiştirilen de bir nesil. Ne oluyor? Yine bir yapma etme, bir dur, bekle, izle, sakın sen karışma diye yetişen yapma etme nesli. Dolayısıyla başkalarının ne dediği, şunu yaparsan bu olur, senin hakkında bunu düşünürler diye sürekli böyle dikte ettirilen ve sürekli yönlendirilen bir nesil. Herhalde çok acı çeken nesil demem yanlış olmayacak burada tabir edersek. El alem dediğimiz şey, elalem ne der çetesi burada temele oturuyor dolayısıyla. Gelelim Y'lere. Benim de aslında içinde bulunduğum Y kuşağı. Y kuşağını aslında az çok biliyoruz. Şu an Türkiye toplumunun büyük bir kısmını oluşturan bir nesilden bahsediyoruz. Y kuşağına da ben böyle arada kalmış, arafta kalmış nesil diyorum. Neden derseniz X'lerin annelerinden kendi hayatlarına yansıttıkları o geleneksel bakış açısı, yapma etmeleri Y kuşağı da çok güzel yaşadı. Ama bir taraftan da teknolojinin içine doğduğu için Y kuşağı, daha doğrusu teknolojiyle, çevrim dışı hayatla çevrim içi hayat Y kuşağının olduğu döneme denk geldiği için Y'ler birazcık da Z'lerin alışkanlıklarını edinmişler. Dolayısıyla böyle hep arada kalmışlar. Onlara da hep yapma etme dendi. Şu saatte akşam eve gel, sokağa çıkma, şunu yap, bunu yap vesaire. Yine Y'ler de bu şekilde yaşadı. Neden? Çünkü onları X'ler yetiştirdi. X'lerin burada bir kabahati yok. X'leri de çünkü onların anne babaları yetiştirdi. Bu böyle nesilden nesile böyle giderken şimdi birazcık durumlar değişiyor. Ne dedik? Y'ler de yine aynı kuralları dinleyerek büyüdü. Özellikle Türkiye'de 1960'lardan sonra bir takım değişimler oldu biliyorsunuz. Bir sürü siyasi olaylar oldu. Y kuşağı işte bunların içinde yaşarken bir de 80 sonrası hayatımıza giren böyle işte sınırların kaldırılmasıyla dünyaya açılma gibi bir kavram var. Ne yaptık? Avrupa'ya seyahatler daha çok arttı. Dünyaya daha çok açılmaya başladık. Bir anda hayatımıza böyle işte teknoloji girmeye başladı ufak ufak. Bilgisayarlar kullanmaya başladık. Ondan sonra da artık bizden ve bizim çevremizin dışındaki bir dünyadan haberdar olduğumuz için biraz biraz daha böyle uyanmaya başladık bizler Y kuşağı olarak. Ama ben yine de Y kuşağı da yarı acı çeken nesil diyorum. Çünkü yine Hep böyle komşu ne der? Aman şunu yaparsam öğretmenim benim hakkımda şunu düşünür. İşte arkadaşım şunu giyersem benim hakkımda şu düşünür falan. Bunu önemseyen bir nesil. Ne yazık ki hala devam eden, çok da büyük bir nüfusa yayılan şöyle de bir alışkanlık var. Mobilyam şuradan olmalı, kıyafetim buradan olmalı, işte kullandığım aksesuar şu olmalı ve hep böyle yaptığımız alışverişleri, seçtiğimiz, evimize seçtiğimiz koltukları vesaire hep aslında başkaları için seçiyoruz. Birazcık başkaları için yaşıyoruz aslında. X'i de katalım birazcık da buna. İşte koltuğum şöyle olursa böyle bir imaj veririm. Sokağa çıkarken kolumda şu şu saat olmalı, ayakkabım bu olmalı. Halbuki biliyor musunuz, ben bir dönem yurt dışında da yaşadım, İngiltere'de, Londra'da. Yani Türkiye'de var böyle kocaman markaların önünüzde yazılı tişörtlerle dolaşmak vesaire falan. Mesela Londra'nın göbeğinde CEO'ların vesaire çok rahat, çok casual giyindiğini, çok sade bir şekilde davrandığını vesaire gözlemleyebilirsiniz. Ben orada pek çok çevreye girdim çıktım ve hiç kimse de böyle işte kıyafetim şu olmalı, saatim bu olmalı, çantam bu olmalı ya da evimdeki eşya şu olmalı ve bunu birilerine göstermeliyim kaygısı ve telaşı yoktu. Bu Türkiye'de var. Neden var biliyor musunuz? Bu da aslında Türkiye hala gelişmiş ülkeler statüsünde değil, gelişmekte olan ülkeler statüsünde. Çünkü neden? Neden gelişmekte diyoruz? Çünkü biz bir kurtuluş savaşını atlattık geçmişte. Sıfırdı Türkiye, her şey sıfırdan başladı. Bütün her şey yeniden yapıldı değil mi? Atatürk dönemiyle başlayarak işte fabrikalar, bilmem neler, böyle bir şeyler üretilmeye başlandı, edildi. Sonrasında artık hani teknoloji girdi hayatımıza, ilerledi falan filan ama biz görmüş, geçirmiş bir toplum değiliz. Bir şeyleri yeni görüyoruz. Özellikle 80 sonrası açılmaya başladık ve yeni yeni görmeye başladık. Ben çok net hatırlıyorum mesela 80'lerin başında işte Nescafe yoktu mesela marketlerde. Kıbrıs'tan kaçak gelirdi, Seylan çayı kaçak gelirdi. Pek çok şey böyle gümrükten kaçak bir şekilde sokulurdu ve biz artık o modernitenin içine ufak ufak girmeye başlamıştık. Dolayısıyla kocaman bir toplumdan bahsediyoruz. Sonradan görmeye ve bir takım imkanlara kavuşmaya başladığımız zaman Y nesli şunu demeye başladı yeni doğan çocuklarına. Ben buna sahip değildim. Benim param var, şu anda alabilirim. Yani ben yaşayamadım, çocuğum şu an yaşasın, yaşayabilir. Yine burada da aslında kendi istediğimiz değil, bakın hep elalem ne düşünür ne der. Seçtiğimiz okulda, üniversitede bile aslında buna dikkat ederek anneler, babalar, ebeveynler buna göre birazcık da. Yani ben o okula gidersem şu kadar kaliteli bir eğitim alırım veya şu kadar ilerlerim falan diye düşünmüyorlar da aslında başkaları ne der, o okuldan mezun olurlarsa şöyle bir etikete sahip olur diye okulu seçiyorlar. Gelelim Z kuşağına.
Z kuşağı inanılmaz tatlı bir nesil. Bir kere Z kuşağı bizi izleyenler varsa sizleri çok seviyorum. Şu an kamera arkasındaki ekibim de hep Z kuşağı. Geleneksellik umurları bile, evet gülüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Geleneksellik umurlarında bile değil Z kuşağının. Evet, geleneğe saygı duyuyorlar. Ailelerinin, büyüklerinin yaşadıkları hayata, toplumun kurallarına saygı duyuyorlar. Ama o kuralları sorguluyorlar. X ve Y'de bu yoktu. Biz sorgulamıyorduk. Sorgulayanların başı <laughs> eziliyordu çünkü. Yani bunu öğrendik ve bunu gördük. X kuşağı teknolojinin direkt göbeğine doğduğu için ve dünyadaki pek çok ülkeyle kendi yaşıtlarıyla iletişim halinde oldukları için, diğer nesillerden farklı olarak dil bilip yurt dışını biraz daha yakından takip ettikleri için çok daha açık, çok daha vizyoner bir bakış açısına sahipler. Ben onlara sosyal fayda nesli diyorum. Çünkü onlar da Z kuşağında şunu aldım bunu göstereyim, şu telefonum var bunu göstermeliyim kaygısı veya telaşı yok. Bir değer yaratmak ve bu değeri insanların faydasına, doğanın, tabiatın, varoluşun faydasını kullanmak ve ben bu doğa için, bu dünya için ne yapabilirim demek var. Bunu önemsiyorlar. Yani koltuğum Vivense'den oldu, saatim bilmem ne marka, telefonum şu falan demiyorlar. Bir telefon alacaklarsa o telefondan maksimum ne kadar fayda sağlayabilirler ve en makul rakama nasıl alabilirler buna bakıyorlar. Kaldı ki şu an hem dünya hem özellikle Türkiye çok ciddi bir ekonomik kriz içerisinde yaşamaya çalışıyor. Dolayısıyla Z kuşağı şu anda sadece ayakta nasıl kalabilirim birazcık bunu düşünüyor. Ayakta kalırken de sosyal faydayı nasıl yaratabilirim? Bir de çok önemli bir nokta. X ve Y kuşağıyla karşılaştırdığımız zaman Z kuşağının böyle bir mülkiyet hırsı yok. Yani özellikle X kuşağında olan bir ev aldım, hadi bir ev daha alayım. Bir arabam var, bir de bir tane daha alayım. Bilmem ne falan. Böyle kaygıları yok Z kuşağının. Yani mülkiyet bilinçleri çok düşük. Çünkü zaten onların hani önceki nesli, anne babaları onlara bu kuvvetle muhtemel bir ev almışlar. Muhtemelen bir arabaya biniyorlar. Dolayısıyla anı yaşayıp o anda ne yapmak istiyorlarsa onu yapıp seyahat etmekse kazandıkları parayla, seyahat etmekse seyahat. Bir kafede oturup çok güzel bir kahve içip bir pasta yemekse buna para harcamak. Bunları önemsiyorlar. Ama ben o kafede oturdum diye onu göstermek Y kuşağının alışkanlığı. İşte elalem ne der diye anlatmak istediğim bu, bilmem buraya kadar anlattıklarımdan birazcık böyle anlatabildim mi?
Bir de yeni nesil aktivizm dediğimiz bir şey var ki bunu ayrı bir videoda işleyeceğim. Ben çok seviyorum Z neslini. Çok böyle gümbür gümbür geliyorlar. Her önlerine gelene okey demiyorlar. Sorguluyorlar. Daha özgürler, daha vizyonerler, dünyayı tanımaya çalışıyorlar. O yüzden de böyle alkışlıyorum hepsini. Bizi izleyen varsa da hepinizi böyle sevgiyle kucaklıyorum gerçekten. Ne dedik? Z kuşağı için göstermek önemli değil. Şöyle bir toparlarsak, Z ve X, Y'yi ayrı tutarak böyle söylüyorum. X ve Y kuşağı göstermek için ve elalem ne der diye aslında yaşıyor. Bütün hayat amacı pek çoğunun diyeyim bu eksende şekilleniyor. Z kuşağı ise sadece o anı yaşamak, sahip olmak değil de o anın tadını çıkartmak üzerine yaşıyor. Birilerine göstermek değil de kendim ona sahibim ve işte şu anda bu kahveyi içiyorum ve çok mutluyum demek onlar için önemli. Size bir de şunu anlatmak istiyorum. Bu üç nesil içinde aslında örnek olabilecek bir şey olabilir sevgili dostlar. Vehbi Koç'u hepimiz tanırız. Bunu da anlatıp artık bir kapanış yapacağım. Vehbi Koç çok ünlü bir iş adamı. Türkiye'nin şu an en büyük şirketi olan Koç grubunu kuran Koç ailesinin aile üyelerinin en tepesindeki bir isimdi. Rahmetli oldu. Fakat Türkiye'nin tabii ki gelişmeye başladığı bir dönemde 1950'lerde 60'larda sanayiye başlıyor ve şirketlerini büyütüyor, geliştiriyor, dünyaya açıyor. Şu anda bünyesinde yaklaşık 100.000 kişi çalışıyor. Vehbi Koç'un kızı Semahat Arsel var. Çok saygıyla anıyorum kendisini. Bilmiyorum tabii bu videoyu izler mi, izleyecek mi ama onunla bir yemek masasında kısa bir süreliğine sohbet etme şansım oldu. Ve şöyle bir şey yaptı yemeği yerken. Yemeğe başlamadan önce bir peçete vardı tabii ki masada. O peçeteyi aldı ve böyle ortadan ikiye kesmeye başladı. Sonra bize baktı. Dedi ki siz şimdi diyeceksiniz ki koskoca Vehbi Koç'un kızı, milyonerler, dünyadaki, Türkiye'deki pek çok şirketin sahibi bu insanlar. Ama kadına bak, yani peçeteyi ortadan ikiye kesmiş. Hani birini bir sefer birini sonra kullanacak diye. Yarısını verdi hizmetliye ve gönderdi. Bunu lütfen sonra kullanın dedi. Sonra da bize döndü dedi ki sevgili dostlar, Türkiye çok zengin bir ülke olabilir ama bizim kaynaklarımızı israf etmememiz gerekiyor. Zengin bir ülkeyiz ama zenginliğini ortaya çıkartamayan bir ülkeyiz. Biz çocukken, biz dediği burada tabii Rahmi Koç'tan <laughs> bahsediyorum ve diğer kardeşlerden tabii. Biz babamla otururken içeride açık olan bir lamba gördüğü zaman hemen birimizi yollar ve o ışığı kapattırırdı derdi. Şimdi buradan şuna geleceğim. Eklemek istediğim bir şey daha var. O yemekte olduğumuz gün Semahat Arsel isterse dünyadaki bütün ayakkabıları satın alabilecek paraya sahip olan kişi Son derece uygun rakamla satılan Polaris marka bir terlikle oturuyordu. Şimdi bunu ben neden anlatıyorum? Pek çok ortamda, pek çok yerde görüyorum. Tatil beldesinde, şık mekanlarda vesaire. Tabii ki insanların bunlara sahip olup mutlu olma ihtiyacını da giderdiği için buna da saygı duyuyorum ama burada yine ona geleceğiz. Yani giydiğimiz ayakkabıda, kullandığımız şeylerde, aksesuarlarda vesaire. Bunun bir de tabii imaj tarafı da var. Onu ayrı bir videoda izleriz ama hep böyle yine bir şeyleri göstermeye çalışıyoruz. Halbuki bu tarz köklü ailelere baktığımızda, Sabancı'ya baktığımızda, Koç grubuna, Özyeğin ailesine, böyle saygın olan Türkiye'nin ilk onundaki büyük gruplara baktığımızda o ailelerin aslında görmüş, geçirmiş, son derece böyle her şeyi oturtmuş aileler olduğunu ve böyle elalem ne der, o ne der, bu ne der diye çok da düşünmediğini göreceksiniz. Toparlarsak bugünkü konumuz efendim bizleri böyle çoğu zaman kısıtlayan, kalıplara sokan, sıkıştıran o el alemi birazcık böyle konuşmaktı. Bunun için de böyle kuşaklar üzerinden birazcık ilerledik. Katılır mısınız, katılmaz mısınız anlattıklarıma bilmiyorum ama ben böyle bir çerçeve çizmek istedim. Lütfen sizler de hayatınızda kendinizi birazcık böyle sıkışmış hissediyorsanız o çevrenizdeki el aleme bir bakın. Bakın aile üyeleriniz sizin çok yakınınızda olmasına rağmen onlar bile sizi kısıtlıyor olabilir. Belki de benim çok arkadaşım oldu biliyor musunuz? Mesela pilot olmak isterken babasının zoruyla tıp okuyanlar, sayısal bir bölüm mühendislik okumak isterken gidip babasının zoruyla başka bir şey okuyanlar falan. Lütfen elalem ne der diye düşünmeyin. Kendi kalbinizin sesini dinleyin. Kendi içiniz ne diyor ona birazcık kulak verin. Ve hiçbir şey için geç değil. İnsanlar ikinci, üçüncü üniversiteleri okuyorlar ya da 2 kere, 3 kere, 4 kere evleniyorlar. Hiçbir şey için geç değil. Her şeyi değiştirebilirsiniz. El alemi boş verin ve lütfen kendi hayatınıza odaklanın. Hepinize çok mutlu, doyurucu, farkındalıklı, keyifli bir hayat diliyorum ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.